Hayatımız gizemli bir deneyim aslında. Hayata ve içindekilere nasıl ve nereden baktığımız bizler için çok önemli. Çünkü bunun neticesinde mutlu olabildiğimiz gibi endişeli ve karamsar da olabiliyoruz. Şu hikayeyi hepiniz bilirsiniz arkadaşlar. Aynı pencereden dışarı bakan iki adamdan biri sokaktaki çamuru, diğeri ise gökteki yıldızları görür. Arjantinli ünlü golfçü Robert De Vincenzo yine bir turnuvayı kazanmış, ödülünü alıp kameralara poz vermiş ve kulüp binasına gidip oradan ayrılmak üzere hazırlanmış. Bir süre sonra binadan çıkıp otoparktaki arabasına yürürken yanına bir kadın yaklaşmış. Kadın başarısını kutladıktan sonra ona çocuğunun çok hasta ve ölmek üzere olduğunu anlatmış. Zavallı kadının hastane masraflarını ödemesi imkansızmış. Kadının anlattığı öykü De Vincenzo'yu çok etkilemiş. Hemen cebinden bir kalem çıkartmış, turnuvadan kazandığı paranın önemli bir miktarını çek defterine yazmış. Çeki kadının eline sıkıştırırken de ona umarım, umarım bebeğinin iyi günleri için harcarsın demiş. Ertesi hafta kulüpte öğle yemeği yerken Profesyonel Golf Derneği'nin bir görevlisi yanına gelmiş. Otoparktaki görevli çocuklar geçen hafta turnuvayı kazandıktan sonra yanına bir kadının geldiğini, onunla konuştuğunu söylediler bana demiş. De Vincenzo evet anlamında başını sallamış. Evet demiş görevli. Sana kötü bir haberim var. O kadın bir sahtekardır. Üstelik hasta bir çocuğu da yok. Seni fena halde kandırmış adamım. Deyince De Vincenzo, yani ortada ölümü bekleyen bir bebek yok mu demiş. Hayır yok demiş görevli. İşte bu, işte bu bu hafta duyduğum en iyi haber demiş De Vincenzo. Evet arkadaşlar, ne kadar güzel bir bakış açısı değil mi? Gerçek huzurun ne olduğunu tam olarak anlayabilmek de aslında yine bizim bakış açımız ve baktıklarımızla çok doğru orantılı olacaktır arkadaşlar. Bir gün bir kral, halkı, halkı tarafından çok sevilen bir kral, huzuru en güzel resmedecek sanatçıya büyük bir ödül vereceğini ilan etmiş. Yarışmaya haliyle çok sayıda sanatçı katılmış. Günlerce çalışmışlar. Birbirinden güzel eserler, resimler yapmışlar. Sonunda eserleri saraya teslim etmişler. Tablolara bakan kral sadece ikisinden hoşlanmış. Ama birinciyi seçmesi için karar vermesi gerekiyormuş. Resimlerden birisinde sükunetli bir göl varmış. Göl bir ayna gibi etrafında yükselen dağların görüntüsünü yansıtıyormuş.
Üst tarafta pamuk beyaz bulutlar gökyüzünü süslüyormuş. Resme kim baktı ise onun mükemmel bir huzur resmi olduğu görüşünde birleşmiş. Diğer resimde de dağlar varmış ama engebeliymiş ve çıplak dağlarmış. Üst tarafta öfkeli bir gökyüzünden yağmurlar boşanıyor ve şimşekler çakıyormuş. Dağın eteklerinde ise köpüklü bir şelale çağıldıyormuş. Kısaca, kısaca resim arkadaşlar hiç de huzurlu gözükmüyormuş. Fakat, fakat kral resme bakınca şelalenin ardında kayalıklardaki çatlaktan çıkan mini minnacık bir çalılık görmüş. Çalılığın üstünde ise anne bir kuşun öttüğü, örttüğü bir kuş yuvası gözüküyormuş. Evet, sertçe akan suyun orta yerinde anne kuş yuvasını kuruyormuş. Harika bir huzur ve sükun örneği. Peki ödülü kim kazandı dersiniz? Tabii ki ikinci resim. Ama kralın açıklamasının altını daha evvelki yaptığımız gibi. Ne yapıyoruz? Defalarca çiziyoruz. Ne demiş kral? Huzur demiş, hiçbir gürültünün, sıkıntının ya da zorluğun bulunmadığı yer demek değildir. Huzur, bütün bunların içinde bile yüreğimizin sükun bulmasıdır.